Selam gençler. Son fiilimsi türümüz zarf fiil ve bu bir zarf fiil videosu gördüğünüz gibi. Hemen zarf fiilin ne olduğunu hızlıca öğreneceğiz. Bize demiş ki zarf fiilin iki tane daha adı var. Onlar ne? Ulaç ve bağ fiil. Bu iki isim de önemli çünkü ikisini de kullanabilir. Bakın bağ fiil diyor ya, zarf fiilin bağlayıcı bir özelliği var aslında. Bağlaç gibi düşünün, hani iki ifadeyi birbirine bağlayan bir özelliği de var. O yüzden bağ fiil deniyor. Ulaç kelimesi de şuradan aklınızda kalsın. Ulama yapıyoruz hani. Mesela gelen adam derken sanki gele nadam demişiz gibi oluyor ya ulama yaptığımızda. Bu da işte birbirini bağlayan, ulayan e, kelimelerinden türemiş kelimeler bunlar. Ulaç ve bağ fiil kelimeleri. Şimdi yine zarf fiilin tanımını gördüğünüz gibi burada eklerle anlatarak başlamış ama ben ne yapıyorum? Yine bu eklerin üstünü hemen çiziyorum. Sıfat fiil videosunu izlediyseniz, izlemediyseniz lütfen izleyin. Orada demiştim ki eklerle benim işim yok. Sıfat neyse sıfat fiil de odur. Aradaki tek fark sıfat fiilin içinde fiil olması. Aynı şey burada da geçerli. Zarf fiil neyse zarf da o. Zarf ve zarf fiil aynı şey. Tek fark ne? Zarf fiilin içinde fiil var. Peki zarf neydi? Hani sıfatlar isimleri etkiliyordu ya. Zarflar fiilleri, fiilimsileri, sıfatları zarflara etkiliyor. Yani isim dışındaki her şeyi zarflar etkiliyor aslında. İsmi etkileyen sıfat, diğerlerini etkileyen zarf. Peki zarf fiillerde işimiz daha mı kolay? Evet, çünkü sadece fiilleri ve fiilimsileri etkileyecek. Buna bakacağız. Bakın bu etkileyecek ifadesi çok önemli. Çünkü mesela isim fiil hiçbir şey etkilemiyordu tek başına. Görmek bu kadar. Ama sıfat fiil nasıldı? İsmi etkiliyordu. İşte gelen adam diyorduk mesela. Bu sefer de zarf fiil yine bir şey etkileyecek. Fiilleri etkileyecek. Fiilimsileri etkileyecek. Nasıl etkileyecek? Şöyle. Şimdi cümlede zaten zarf görevinde kullanılırlar. Bu örnek çok, e, bu madde daha doğrusu zaten çok bariz bir madde. Düşündükçe ona hak verdim. Şimdi bakın. Buradaki düşündükçe ifadesinin neden zarf olduğunu önce bir anlayalım. Bakın burada bir hak verdim var. Gördünüz mü? Bu bir fiil. Ne zaman hak verdim? Düşündükçe hak verdim. Düşündükçe ifadesi ta geliyor buradaki fiili etkiliyor. Bu yüzden de zarf oluyor. Peki niye zarf fiil oluyor? Çünkü içinde düşünmek eylemi var. Bu kadar. Deseydi ki mesela hızlı hak verdim. Hak verdim fiil. Nasıl hak verdim? Hızlı. O da zarf mı? Evet zarf. Çünkü fiili etkiledi. Ama hızlı kelimesinin içinde fiil yok. Kökünde gövdesinde fiil yok. O yüzden o sadece zarf.
Bu da fiili etkiledi ama içinde fiil var. Bu yüzden bu zarf değil, zarf fiil. Aradaki tek fark bu. Şimdi zarf fiil eklerinden sonra çekim ekleri gelmez diyor. Biz bunu şöyle ekmek demeyelim. Zarf fiillere çekim eki gelmez diyelim. Sıfat fiillere ve isim fiillere çekim ekleri gelebiliyor. Ama zarf fiillere gelemiyor. Göğüs kafesim inip kalkıyordu. İnip kelimesi zarf fiil. Neden? Kalkıyordu'yu etkilemiş çünkü. Kalkıyordu fiil. Nasıl kalkıyordu? İnip kalkıyordu. Fiili etkilediği için zarf. İçinde inmek olduğu için de zarf fiil. E bunu zarf fiil yapan bir eke ihtiyacı var. İşte o ekte ip eki ve en son o olmuş. Artık ondan sonra bir daha çekim eki gelemiyor. Size bunu söylemeye çalışmış. Yatağa girince uyudu. Bakın girincenin altı çizili. Uyudu ne? Fiil. Ne zaman uyudu? Girince. Fiil etkilediği için zarf. İçinde girmek olduğu için zarf fiil. Cümlelere zaman ya da durum anlamı katarlar diyor. Zaman anlamı katıyorsa ne zaman diye sormam lazım. Durum anlamı katıyorsa nasıl diye sormam lazım, değil mi? Her sorunu konuşarak çözmeliyiz. Çözmeliyiz fiil. Hangi soruyu soruyorum? Nasıl diye soruyorum. Nasıl çözmeliyiz? Konuşarak. Nasıl diye sorduğum için durum bildiriyor. Zaten biz birbirimize durumumuzu sorarken de nasılsın deriz, değil mi? Aklımızda buradan da kalabilir. Nasılsın sorusu durumu sormak için kullanılır. E o zaman nasıl sorusu da durum zarfını bulmak için kullanılabilir. Gece olunca hüzün çöker içime. Çöker fiil. Ne zaman çöker? Gece olunca. Bakın fiili etkilediği için zarf. İçinde olmak olduğu için zarf fiil. Ne zaman diye sorduğum için de zaman bildiriyor. Olunca'nın yanında hüzün kelimesi var. Sakın şöyle düşünmeyin. Hocam olunca'nın yanında hüzün var. Hüzün de isim. O zaman olunca sıfat fiil olmaz mı? Olmaz. Çünkü olunca hüzün birbirini tamamlamıyor ki. Olunca çöker birbirini tamamlıyor. İlla sıfat fiil videosunda da söylemiştim. Dibindeki kelimeyi etkilemek zorunda değil. Nereye etkilediğini siz kendiniz göreceksiniz. Örneklere geçelim. Elini uzatıp bardağı aldı. Bakın aldı fiil. Nasıl aldı? Uzatıp aldı. Hem nasıl diye sordum hem fiil etkiledi. Demek ki bu bir durum zarfı ama içinde uzatmak olduğu için de zarf fiil durum bildirdi. Başına gelenleri ağlaya ağlaya anlattı. Anlattığı etkiliyor. Bakın fiil etkiliyor. Nasıl anlattı? Ağlaya ağlaya. Bu yüzden zarf. İçinde ağlamak olduğu için zarf fiil. Hangi soruyu sordum? Nasıl diye sordum. O zaman durum. Sürünerek kuru bir dere yatağına indik. İndik fiil. Nasıl indik? Sürünerek indik. Fiili etkilediği için zarf. İçinde sürünmek olduğu için zarf fiil. Nasıl diye sorduğum için de durum bildiriyor.
Atın halini hatırladıkça ürperiyordum. Ürperiyordum fiil. Ne zaman ürperiyordum? Hatırladıkça. Fiili etkilediği için zarf. Hatırlamak olduğu için zarf fiil. Ne zaman diye sorduğum için de zaman bildiriyor. Onu bu halde görünce üzüldüm. Üzüldüm fiil. Ne zaman üzüldüm? Görünce. Fiili etkiledi zarf. İçinde görmek olduğu için zarf fiil. Ne zaman diye sorduğum için de zaman bildiriyor. Gelir gelmez dert yanmaya başladı. Gelir gelmez başladı. Bakın başladı fiil. Neyi etkiledi? Fiili. O zaman ne oldu? Zarf. İçinde ne var? Gelmek var. O zaman zarf fiil. Hangi soruyu sordum? Ne zaman diye sordum. O zaman bu bir zaman bildiren zarf fiil. Devam edelim. Şimdi şurada bir etkinlik var. Bize diyor ki cümlelerde bulunan zarf fiillerin altlarını çizerek aldıkları ekleri karşılarına yazınız. Aldıkları ekler çok önemli mi? Aslında değil. Ama biz yine de bulmuş olalım. Karşıdan koşarak yanımıza geldi. Bakın şimdi. Geldi fiil değil mi? Hemen şuradan bir kalemimi seçeyim. Geldi fiil. Nasıl geldi? Koşarak geldi. Fiili etkilediği için zarf. İçinde koşmak fiili olduğu için zarf fiil. E koşmak fiili buradan kestim. Ne kaldı geriye? Arak kaldı. Demek ki buradaki zarf fiil eki arakmış. Bu işi seve seve yapmalısın. Yapmalısın fiil. Nasıl yapmalısın? Seve seve. Fiile sorduğum için zarf. İçinde sevmek fiili olduğu için de zarf fiil. E sevmek fiilinden şöyle kesersem geriye ne kalıyor? E, e ekleri kalıyor. Demek ki bu ekler zarf fiil ekleriymiş. Onu görür görmez sevinçle yanına koştu. Koştu fiil. Bakın şimdi. Nasıl koştu? Sevinçle. Hocam fiili etkiliyor. Zarf fiil o zaman. Hayır değil. Neden? Tamam fiili etkiliyor. Nasıl koştu diyorum? Sevinçle. Zarf doğru. Ama sevinç isim. Dolayısıyla bu zarf fiil olamaz. E hocam içinde sevmek var. Evet ama yapım eki almış. Sonra sevinç olmuş. Artık isim olmuş, bu bir. İkincisi, neden ezbere işimize yaramaz? Ezbere öğrenmek işimize yaramaz. Hemen şunu hatırlayacaksınız. Fiilimsiler M, M ekiyle olumsuz yapılabilirler. Sevinçle kelimesine ben M, M getirebiliyor muyum? Getiremiyorum. Demek ki bu bir fiilimsi değil. Bu sadece zarf. Benim bununla işim yok. Peki buradaki fiilimsi nerede? Ne zaman koştu? Görür görmez koştu. Bakın içinde görmek var. O yüzden bu zarf fiil ve görmek fiilini şöyle kesersem ne kalıyor? Ür ve mez kalıyor. Demek ki bunlar da zarf fiil ekleri.
Eve gidip gelmesi çok uzun sürmedi. Şimdi gelmesi kelimesinin isim fiil olduğunu gördünüz mü? Şurada M eki var. Hareket devam ediyor. Olumsuzluk da yok. Demek ki bu bir isim fiil. Nasıl gelmesi? Gidip gelmesi. İsim fiil bir fiilimsidir değil mi? Ne demiştik? Zarflar fiilleri ve fiilimsileri etkiliyor. E tamam. Burada da gidip kelimesi fiilimsiyi etkilemiş. Bir isim fiil etkilemiş. O zaman zarf. E içinde gitmek de olduğuna göre zarf fiil. Gitmekten kestim. Geriye hangi ek kaldı? İp eki kaldı. Demek ki buradaki zarf fiil eki de ip. Okuyup adam olmak istiyor. Okuyup kelimesine hemen gözüm takılıyor. Yanında adam var ama okuyup adam olmaz. Okuyup olmak olur. Olmak yine ne? İsim fiil. Bakın mekmak var burada. Yani bir fiilimsi. E o zaman bu kelime fiilimsi etkiliyor. Demek ki okuyup kelimesi fiilimsi etkilediği için zarf. İçinde okumak olduğu için de zarf fiil. E, okumaktan kestim. Buradaki y neydi? Kaynaştırma harfiydi. Buradan da kestim. Ne kaldı geriye? İp kaldı. Hocam ben peki bunun, bu ekin yup değil de up olduğunu nereden anlayacağım? Türkçe'de y harfiyle başlayan tek ek yor eki. O da şimdiki zaman eki. Y harfiyle başlayan başka bir ek yok. O yüzden y gördüğünüzde eğer yor değilse kaynaştırma harfi olduğunu anlayabilirsiniz. Babam gelmeden yemeğe başlamalıyız. Başlamalıyız fiil. Ne zaman başlamalıyız? Gelmeden başlamalıyız. Fiil etkiledi, zarf oldu. Ayrıca zaman bildirdi ya, hani ne zaman dedim ya, zaman bildiren her şey zarftır zaten. Her şey ama. Zaman bildiren bütün kelimeler zarftır. İçinde fiil varsa da zarf fiildir. Bunun içinde bakın me, e, gelmek fiili var. Demek ki bu kelime bir zarf fiil. Hocam burada m var ama bu işte isim fiil olamaz mı? Hayır olamaz. Bir kere gelmeden olumsuz bir ifade bu bir. İkincisi buradaki ek m değil. Meden eki. Bu ikisini birleştirerek alacaksınız. Meden diye bir zarf fiil eki var. Gelmeden, yapmadan, gitmeden. Ayrıca da ne demiştim? Zaman bildiren her şey zarftır. Gelmeden zaman bildiriyor. O zaman zarf olmak zorunda. Yazdık. Kardeşini görünce çok sevindi. Sevindi fiil. Ne zaman sevindi? Görünce. Görmek var içinde. Zarf fiil. Demek ki geriye kalanlarda zarf fiil eki. Kendimi bildim bileli beni sevmezdi. Sevmezdi fiil. Ne zaman sevmezdi? Bildim bileli. Bakın içinde bilmekler var ve zaman bildiriyor. Demek ki zarf fiil. Bilmekten kestim. Bilmekten kestim. Şimdi buradaki ekimiz bizim eli eki. Niye? Şurada bildim diyor ya hani. Bildim bileli'yi ikileme olarak almış ama bildim kelimesiyle ilgilenmiyorum ben. Bileli kelimesiyle ilgileniyorum. Çünkü ben bildim bileli. Buradaki bildim aslında fiil. E, zarf fiil grubu oluşturmuş bileli kelimesiyle yan yana gelerek. O yüzden şuradaki eli eki beni ilgilendiriyor. Ödevini defterine yazarak çantasına koydu. Koydu fiil. Nasıl koydu? Yazarak. Zarf fiil yazmaktan kestim. Ne kaldı? Arak.
İşinizi güneş batmadan bitirmelisiniz. Yine zaman bildiren bir şey. Batmadan ve fiili etkiliyor. Batmaktan kestim. Ne demiştim? Madan eki beraber. Zaten zaman bildiren her şey zarftır. O yüzden o ek ma değil, madan eki demiştim. Geçelim. Şimdi zarf fiilleri bulalım, altını çizelim diyor. Cümlelerde hangi anlamı kattıklarına bakalım. Hangi anlamları katıyordu? Ee, durum ve zaman anlamlarını katıyordu. Önceleri zorlanmadan yürüyebiliyordu. Yürüyebiliyordu fiil. Bakın yor gördüğünüzde, dı gördüğünüzde o kelime fiildir demiştim. Hatırlayın bunu da. Yürümek var zaten. Yürüyebiliyor diyor. Hangi soruyu soracağım ben? Nasıl yürüyebiliyordu? Zorlanmadan. Zorlanmadan zarf fiil ve durum bildiriyor. Çünkü nasıl diye sordum. Canım sağ oldukça hiçbir şey beni yıldıramaz. Yıldıramaz fiil. Ne zaman yıldıramaz? Canım sağ oldukça yıldıramaz. Ne zaman diye sorduğum için zaman bildirdi. Oldukça kelimesiyle ilgili bir şey söyleyeceğim size. Oldukça kelimesi eğer çok anlamındaysa, mesela oldukça fazla parası vardı. Çok fazla parası vardı demek istiyor. Oldukça kelimesinin yerine çok kelimesini koyabiliyorsanız o sadece zarftır. Eğer oldukça kelimesi olmaya devam ettikçe anlamındaysa buradaki gibi canım sağ olmaya devam ettikçe anlamındaysa zarf fiildir. Lütfen bunu da unutmayın. Sen gelince ben giderim. Giderim fiil. Ne zaman giderim? Gelince zaman bildirdi. Öğretmen dersi anlatıp çıktı. Çıktı fiil. Nasıl çıktı? Anlatıp durum bildirdi. İşe gireli gece gündüz çalışıyorum. Çalışıyorum fiil. Ne zamandan beri çalışıyorum? İşe gireli. Peki niye gece gündüz zarf değil? Evet zarf ama zarf fiil değil. Çünkü içinde fiil yok. Zarf fiil neydi? İçinde fiil olan zarflardı. Gireli kelimesinin içinde bakın girmek var. E zaman bildirdiği için de zaman yazıyor karşısında. Çocuk ağladıkça açıldı. Açıldı fiil. Hemen açıyoruz. Durum bildiriyor. Neden? Çünkü ben nasıl açıldı? Ağladıkça açıldı diyorum. Bu yüzden durum bildiriyor. Öğrencim koşa koşa geldi. Geldi fiil. Nasıl geldi? Koşa koşa. Nasıl diye sordum. Durum bildirdi. Narin ve sıcacık ellerini çekinerek tuttum. Tuttum fiil. Nasıl tuttum? Çekinerek. Nasıl diye sordum. Durum bildirdi. Okuldan çıkar çıkmaz babasının dükkanına gitti. Ne zaman gitti? Çıkar çıkmaz. Fiili etkiledi. Zarf. İçinde çıkmak var. Zarf fiil zaman bildirdi. Çünkü ne zaman diye sordum. Elimdeki hediyeyi görünce çok sevindi. Sevindi fiil. Ne zaman sevindi? Görünce zaman bildirdi. Çünkü ne zaman diye sordum. Zarf fiillerde bu kadar. Unutmayın, zaman bildiren her şey zarftır. İçinde fiil varsa zarf fiildir. Oldukça kelimesini unutmayın. Çok yerine geçiyorsa normal zarftır. Olmaya devam ettikçe anlamındaysa zarf fiildir. Bu videoda bu kadar. Lütfen abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.